Hoş geldin Muharrem.
Poyraz'ın burada olduğunu biliyorum. Verin bana onu gideyim.
Burada yok. Oğlunu kurtarmaya gitti. Az daha kızımın ölümüne sebep oluyordun.
Gördüğüm kadarıyla kızın yanında.
Ona bir şey olsaydı seni affetmezdim.
Poyraz'la bana ait çok önemli bir şey var.
Bana bir şey demedi.
Onca yıllık dostuz.
Onca yıllık dostmuşuz gibi davranmıyorsun ama.
Bak Bahri, seni severim bilirsin. Sen de beni seversin. Tadımız kaçmasın. Poyraz nerede?
Sinan'ı almaya gitti.
Poyraz'ı anlıyorum. Ama bu memleket meselesi.
Bak, memleket deyince boynumuz kıldan ince, bilirsin. Ama Sinan da canımız, ciğerimiz.
Peki ne yapacağız?
Önce Sinan'ı kurtaracağız, sonra da memleketi.
Nasıl olacak o iş?
Bak beni bilirsin. Söz verdim mi tutarım. Yoksa cesedimi çiğne. Seçim senin.
Senin cesedin bile bizim boyumuzu aşar.
Kusura bakma. Senin yoluna taş koydum.
Aksine, aksine senin bu tavrın... İyi ki seni tanımışım. Ha, Poyraz Sinan'ı kurtardıktan sonra bana bir uğrasın.
Eyvallah.
Eyvallah.
Efendim, içeride biri Poyraz'ı kaçarken görmüş.